Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere onuncu sınıf ikinci yazılıya hazırlık senaryo soru çözümlerini yapacağım. Üçüncü senaryoyla devam edelim. A B C yapılarının isimlerini bize soruyor. Arkadaşlar burada verilen A yapısı kardeş kromatitlerin bir tanesidir. O yüzden kromatit diyoruz. B ile gösterilen kardeş kromatitleri bir arada tutan sentromer adı verdiğimiz boğumdur. C ile gösterilen İ ipliklerinin tutunduğu kinetokor dediğimiz özel proteinlerdir. iki N yirmi kromozomlu hücrede A B C'nin sayılarını, arkadaşlar kromozom sayısı kadar sentromer vardır. O zaman B yirmi tane olacak. Kinetokor ise bir kromozomda iki tane olduğu için kırk tane kinetokor olacak. Kromatit de yine iki, bir kromozomda iki tane olduğu için iki çarpı yirmiden kırk tane de kromatit bulunur. iki N dört kromozomlu hücrenin mitoz evreleri verilmiştir. Bu evrelerin sırasını istiyor bizden arkadaşlar. Hemen evrelerin isimlerini yazalım. Bir de verilen anafaz evresidir. iki de metafaz evresi verilmiş. üç de interfaz sonu verilmiş bize. dörtte ise sentrozomların zıt kutuplara çekilmeye başladığı profaz evresi. O zaman interfaz önce, sonra profaz, sonra metafaz, sonra anafaz gerçekleşir. Mayoz bir ve mayoz ikinin farklarını bize soruyor. Mayoz birde arkadaşlar kromozom sayısı yarıya iner. Kromozom sayısı yarıya iner. Mayoz ikide değişmez. Mayoz ikide değişmez. Birinci farkı bu. Mayoz birde yarıya iniyor. Yine mayoz birde arkadaşlar öncesinde D N A eşlenmesi oluyor. Öncesi D N A eşlenmesi, interfaz ve D N A eşlenmesi var. Fakat mayoz iki öncesinde yok. Mayoz iki öncesi D N A eşlenmesi yok. Ayrıca sinapsis, tetrat, crossing over, homolog kromozom ayrılması, sinapsis, tetrat ve crossing over olayları, bir de homolog kromozom ayrılması, homolog kromozomların ayrılması mayoz birde var, mayoz ikide yok.
Mayoz ikide yok. Mayoz ikide arkadaşlar kardeş, kardeş kromatitler ayrılır. Kardeş kromatitler ayrılır. Şekilde verilen bölünmenin çeşidini ve ismini istiyor. Arkadaşlar burada homolog kromozomlar ayrılıp zıt kutuplara çekildiği için bu mayoz bölünmedir. Bu evre mayoz birin anafaz bir evresidir. Evresi. Bu evrede arkadaşlar homolog kromozomlar ayrılıp homolog kromozomlar ayrılıp zıt kutuplara çekiliyor. Zıt kutuplara çekilir. Her mayozdaki kalıtsal çeşitliliğin nedeni budur. Her mayozda kalıtsal çeşitlilik sağlar. Çeşitlilik sağlar. Burada arkadaşlar sentromer ayrılması gözlenmez. Sentromer ayrılması yok. Bu sentromer ayrılması kardeş kromatitler ayrılırken anafaz ikide ayrılır. Bu hücrenin bölünmesi sonucu oluşan hücrelere ne ad veriyoruz? Arkadaşlar mayoz sonucu oluşan hücrelere gamet diyoruz. Mayoz sonucu oluşan en haploid hücrelere, bunlar arkadaşlar dört tane gamet ya da eşey hücresi ya da üreme hücresi olarak adlandırılır. Burada arkadaşlar iki n eşittir dört kromozomlu hücrenin mayoz evreleri verilmiştir. Bu evrelerin gerçekleşme sırasını, adlarını ve gerçekleşme sırasını istiyor. Şimdi arkadaşlar burada interf-, e, interfaz evremizle başlayalım. Şurası interfaz. Şurası dört tane kromozom sayıldığı için profaz bir olur. Profaz bir. Şu iki kromatitli halde ise bu yapımız arkadaşlar telofaz bir. Telofaz iki ile nasıl ayırt edecektik? Çekirdeğimizdeki kromozomlar tek kromatitli ise bu telofaz iki olur. Yukarıda dört kromozomumuz var. Zıt kutuplara çekiliyor. Homolog kromozomların ayrıldığı anafaz bir evresidir. Bir de ise kardeş kromatitler ayrıldığı için anafaz iki evresidir. iki metafaz iki evresidir arkadaşlar. Sıralayacak olursak interfazla başlayalım. dört ile başladık. Sonra profaz bir, sonra anafaz bir, Sonra telofaz bir gerçekleşir. Sonra e, metafaz iki gerçekleşir. En son anafaz iki gerçekleşmiş olur sevgili gençler. Eşeyli üremede kalıtsal çeşitliliği sağlayan olaylar. Bunların ikisi mayozun içinde, biri mayoz haricinde. E, nedir bunlar? Üçüncüsü döllenme, mayoz haricinde olan. Mayozun içindekiler ise crossing over dediğimiz homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında gen değiş tokuşudur. Diğeri de anafaz birdeki homolog kromozomların rastgele ayrılıp zıt kutuplara çekilmesidir. Zıt kutuplara çekilmesi. Bunlar kalıtsal çeşitliliği sağlar. Verilen bireyde A ve D genleri bağlıdır. Bu bireyin oluşturabileceği en az ve en fazla. En az derse crossing over yok. En fazla derse arkadaşlar crossing over var. O zaman bütün heterozigotları alacağız. O zaman önce en fazlayı yapalım. A heterozigot, B heterozigot, D heterozigot. N heterozigot sayısıdır. üç olur. iki üzeri heterozigot sayısından iki üzeri üç, sekiz çeşit olur. Ama en az dediği zaman A ve D genlerini birbirine bağlayalım. iki tane heterozigot bire düşer. B de ayrıca bir heterozigot olduğu için iki heterozigotumuz olur. N eşittir iki olur. iki üzeri n'den iki üzeri ikiden dört çeşit gamet oluşur. Verilen genotipli dişi bireyin bir mayoz bölünme sonucu oluşturabileceği gamet çeşidi. Arkadaşlar bir mayoz dediği için dişi bireyde bir mayozda bir çeşit gamet oluşacak. Çünkü bir tane bir mayozda bir tane yumurta oluşuyor. Bir mayoz, burası önemli, oluşur. Normalde bu birey bir, iki, üç heterozigotu var. N eşittir üçten iki üzeri üçten sekiz çeşit gamet ama bir mayoz dediği için sadece bir çeşit e, yumurta yani gamet üretebilir sevgili gençler. Otozomal baskın bir hastalığın kalıtımı verilmiştir. O zaman taralı bireyler baskınsa taralı olmayanlar çekinik. O zaman bu bireylerimiz heterozigot olmalı. üç nolu bireyimiz kesin olarak bilemeyiz. Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da. bir heterozigot, iki heterozigot, dört, beş çekinik, homozigot çekinik, üç ise homozigot baskın veya homozigot çekinik olabilir.
Canlılarda ortaya çıkan özelliklerden hangileri modifikasyon örnekleridir? Hemen modifikasyon olanların yanına artı koyalım. yirmi beş derecede gelişen sirke sineklerinin kanatlarının kıvrık olması, bu bir modifikasyon örneğidir. Arı larvasının arı sütüyle beslendiğinde kraliçe olması veya polenle beslendiğinde işçi arı olması, bu da olur arkadaşlar, modifikasyondur. Kahverengi gözlü anne babanın mavi gözlü çocuğun olması, bu sadece kalıtımın etkisiyle. Modifikasyonda arkadaşlar hem kalıtım hem de genlerin etkisiyle fenotipik özelliklerin oluşmasıdır. Çuha çiçeğinin otuz beş derecede beyaz, on beş derecede kırmızı çiçek açması modifikasyondur. Himalaya tavşanlarının soğuğa temas eden bölgelerinde siyah kılların çıkması, bu da modifikasyondur. Bukalemunun renk değiştirmesi bu değildir, kalıtımladır sadece. Döllenmiş zigot hücresinden beslenmeye bağlı işçi ya da kraliçe oluşması modifikasyondur. Mürekkep balığının düşman karşısında ortama göre renk değiştirmesi, bu da sadece genlerledir, modifikasyon değildir sevgili gençler. Evet sevgili gençler, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.